Geniş Aile dizisindeki Cevahir rolüyle hafızalara kazınan Ufuk Özkan bir süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ediyor. Birkaç sene önce karaciğer yetmezliği nedeniyle zor günler geçiren Özkan şimdilerde organ nakli bekliyor. Bu süreçte en büyük destekçisi ise kardeşi Umut Özkan oldu. Hem sevenleriyle arasında bir köprü oluşturup iletişim sağlıyor, hem Ufuk Özkan'dan haberler iletiyor, hem de organ nakli için donör arayışında elinden geleni yapıyor. Aslında ilk olarak kendisi donör olmak istedi. Gerekli testleri yaptırdı. Ancak sonuç ne yazık ki olumsuz oldu. Geçtiğimiz aylarda Ufuk Özkan'ın Beşiktaş'taki evinde canına kıymaya kalktığı iddia edilmişti. Bu olayın üzerine Ufuk Özkan bir açıklama yapıp "Beni öldürmeye mi çalışıyorlar? Yazın yoğun çalıştığım için suratımda egzama çıktı. Ara ara hastaneye gelip gidiyorum. Makyajdan dolayı çıktığını zannediyorum. Set ve yarışma programı sunuyorum. Evimde istirahatteyim. İki günde bir kontrol yaptırıyorum" diyerek sevenlerinin içine su serpmişti. Ancak kısa bir süre sonra kardeşi Umut Özkan ünlü oyuncunun yoğun bakıma kaldırıldığını duyurdu. Umut Özkan yaptığı paylaşımda "Abim yoğun bakımda" diyerek dua istedi ve şu ifadeleri kullandı. Kardeşimin karaciğer nakli süreci çok sancılı geçti. Konya'da çektiği bir reklam filminde çalışan yirmili yaşlarda bir genç ışıkçı arkadaş gönüllü olarak karaciğerini vermek istedi. Üstelik başka gönüllüler de çıktı. Heyet bu raporda yazan samimi ve içten açıklamaya rağmen ret cevabı çıkardı. Nakil gerçekleşmedi. İntihar süreci söz konusu değil. Genel anlamda moral bozukluğu, heyetten ret çıkışı. Bu durum abimi çok üzdü. Ben ona setlere gitme, hastaneye yat dedim. Oysa gerekirse sahnede öleceğim ama çalışacağım dedi. Nafaka ve diğer yükümlülüklerini aksatmamak için kendini zorladı. iki bin yirmi üç yılında siroz teşhisi konulan ve bir süredir tedavi altında olan Ufuk Özkan'ın sağlık durumu ne yazık ki ciddiyetini koruyor. on iki Ocak'ta hastaneye kaldırıldı. Acil karaciğer nakli ihtiyacı olduğu açıklandı. Umut Özkan bu süreçte abisinin en büyük dayanağı oldu. Yaptığı paylaşımda abisinin sağlık durumu hakkında şöyle demişti. Kıymetli abim oyuncu Ufuk Özkan'ın sağlık durumu ile ilgili basında yer alan haberler ve gelen sorular üzerine ailesi adına bu açıklamayı yapma gereği duydum. Abim birkaç yıldır karaciğer yetmezliği ve siroz hastalığı nedeniyle tedavi görmekteydi. Son yapılan tetkiklerde M E L T puanının yirmi ikiye yükseldiği tespit Bu doğrultuda doktorlarımız tarafından organ nakli kararı alınmış olup şu an uygun donör beklenmektedir. Morali yüksek ve süreci uzman ekiplerce yakından takip edilmektedir. Dualarını ve iyi dileklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Bu hassas süreçte mahremiyetimize saygı gösterilmesini rica ederiz. Bu süreçte Ufuk Özkan için donör kampanyası başlatıldı. Kan grubu sıfır veya B olan on sekiz altmış beş yaş aralığında herhangi bir kronik rahatsızlığı bulunmayan gönüllülerin iletişime geçmesi çağrısında bulunuldu. Abisinin durumuyla ilgili sevenlerine bilgi aktaran Umut Özkan, hastane önünde yaptığı açıklamada gerekli tüm testlerimizi yaptırdık. Şu an heyecanla sonuçları bekliyoruz. Abimin durumu maalesef çok ciddi. Doktorlarımız uygun donör bulunana kadar hastaneden ayrılmasına kesinlikle izin vermiyor. Şu an için tek odak noktamız nakil süreci. Bu zorlu süreçte onun için en önemli şey moral ve motivasyon. Oyuncu arkadaşları ziyarete gelerek moral verdiler. Ancak bir yandan da enfeksiyon kapma riskine karşı azami dikkat gösteriyoruz. Sağlık ekibimiz süreci büyük bir titizlikle yönetiyor. Onlara destekleri için minnettarız demişti. Umut Özkan da donör olmak için gerekli testleri yaptırmıştı. Ancak ne yazık ki sonuçlar olumsuz çıktı. Doku uyumu sağlanamadı. Donör olmak isteyen ama çeşitli sebeplerden olamayan sevenleri ise hiç olmazsa kan bağışı yoluyla yardımda bulunmak istiyordu. Umut Özkan şu aşamada kan ihtiyacı olmadığını belirtti. Herhangi bir ameliyat durumunda kan ihtiyacını duyuracağını söyledi. Abim Ufuk Özkan da herkese canı gönülden teşekkürlerini ve sevgilerini buradan iletmemi özellikle istedi dedi. İnternette yer alan bazı haberlerde Ufuk Özkan'ın yalnızca serumla beslenebildiği yönünde yazılar vardı. Ancak Umut Özkan durumun böyle olmadığını, abisinin yemek yiyebildiğini belirtti. Ufuk Özkan'a son olarak influenza teşhisi kondu. Umut Özkan bin dokuz yüz seksen ikide Almanya'da doğdu. Annesi Trabzonlu, babası ise Samsunluydu. beş yaşındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye kesin dönüş yaptılar. Abisi Ufuk Özkan'la aralarında yedi yaş vardı. Ufuk Özkan, Samsun Belediye Konservatuarı ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümünden mezun olmuştu. Umut Özkan da abisinin izinden gidecekti. Beşiktaş Anadolu Lisesi ve İTÜ Halkla İlişkiler ve Reklam Tasarım bölümünü bitirdi. Ancak hayatını oyunculuk yaparak kazanmaya başladı. Türkiye'de fenomen olmuş Kurtlar Vadisi Pusu dizisinin Mirsad karakterini canlandırdı. Tek kişilik tiyatro oyunu Makyaj Silen'le Oda Tiyatrosu'nda izleyicilerle buluştu. Faik Ahmet Akıncı'nın yönetmen koltuğunda oturduğu Üç Kadın Üç Kader sinema filminde başrolde oynadı. Yalnız Kalpler'de Levent, Boşanmak İstemiyorum'da Murat, Dur Yolcu'da Teğmen Refik, Ölümsüz Kahramanlar'da Mustafa Göktürk, Arka Sokaklar'da Timur, İki Aile'de Jef, Akasya Durağı'nda Ömer olarak çıktı karşımıza.
Ekranların sevilen günlük dizisi Elif'in kadrosuna üçüncü sezonda dahil olmuştu. Yıllardır oyunculuk yaptığını fakat gerektiğinde abisine danıştığını ifade ediyordu o yıllarda. Oyunculuğun yanı sıra sanat asistanlığı ve sanat yönetmenliği de yapmıştı. Umut Özkan, Ufuk Özkan'ın hastaneye kaldırıldığını duyurmasıyla gündemdeki isimlerden biri. Kendisi de kardeşi gibi oyunculuk mesleğiyle meşgul. Kerem Bürsin ve Lizge Cömert'in başrolünde olduğu Çarpıntı dizisinde konuk oyuncu olarak yer alacaktı. Ancak kurgu aşamasında oyuncunun sahneleri silindi. Hal böyle olunca Umut Özkan da Instagram hesabından duruma dair düşüncelerini ifade etti. Özkan, Deniz Çakır'la olan yakınlaşma sahnelerinin özellikle kaldırıldığını ifade etti. Bir projeye emek veren hiçbir oyuncunun benzer bir durum yaşamaması gerektiğini vurgulamak istedi ve şu ifadeleri kullandı. Naçizane iki çift lafım var. Bu mesleğe yirmi beş yılımı verdim. Nereden baksan çeyrek asır, çeyrek hayat. Tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Birçok değerli projede başrolde yer aldım. Sayısız karaktere ruh verdim. Bugün Çarpıntı dizisinin ikinci bölümünde konuk oyuncu olarak kabul ettiğim sahnelerimin özellikle Deniz Çakır'la olan yakınlaşma sahnesinin de kaldırılmasıyla sanki bir kitabın ilk sayfaları yırtılmış gibi kesilip olay örgüsünden koparılması beni bir oyuncu olarak anlamsız bırakıyor. Bu durum yalnızca şahsıma değil, mesleğine saygıyla sarılan tüm meslektaşlarıma da yapılmış bir haksızlıktır. Emeğe, karaktere, hikayeye değer vermek bu işin ruhudur ve ben emeğin yok sayılmasına sessiz kalmam. Öte yandan Umut Özkan'ın abisi Ufuk Özkan'la benzerliği de epey dikkat çekici. Biz de Umut Özkan ve Ufuk Özkan'a hayatlarının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz. Umuyoruz ki daha nice projede izleyebilelim onları.